Merhaba arkadaşlar. Şöyle merhaba diyeyim size. Şimdi bugün e, Walmart'a gittik. İki kere. Alibaba'ya gittik.
Walmart twice.
Yeah, and Alibaba.
My Asian market.
Ee, Judy'nin Asya Market'e gittik. Ee, bir de Sam's Club'a gittik. Oradan aldığımız ürünler bunlar arkadaşlar. Bakalım ne kadar toplam ne kadar tutmuş. Size onları göstermek istiyorum. Fiyatlarını da e, ürünleri size gösterdikçe altında altyazı olarak yazacağım zaten. İlk önce Walmart'tan aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Walmart'tan süt aldık. Şöyle ne kadar? Yaklaşık iki litre, bir nokta seksen dokuz. Bu kahve için şey, krem, krem. Hmm, başka bunu Walmart'tan mı aldık? Yok, bunu şeyden aldık. Evet, Walmart'tan diğer aldığımız ürün patates. Ne kadarmış bu? Kaç kilo? iki kilo yirmi yedi gram. iki kilo iki yüz yetmiş gram herhalde. Bunu da şöyle kenara çekeyim de. Sonra Walmart'tan bira aldık. altı tane Bud Ice bira. Onu da şöyle kenara çekeyim. Walmart'tan Earl Grey tea, çay, on iki tane yumurta. Şuraya koyalım. Bir de bunlar da şey, mum gibi, şöyle parçalanıyor. Atıyorsunuz, alttan ışık ya da mum koyuyorsunuz. Yanınca bu koku veriyor. Bunlar çok güzel. Koku veriyor. İki tane bundan aldık. Başka yırtayım.
Gio'nun kebabı. Bildiğiniz üzere şiş kebap yiyor Gio. üç dolar falan. Bunların hepsinin fiyatlarını koyacağım altlara. Şöyle e, ceviz, ceviz içi iki yüz yirmi yedi gram ceviz içi. Şöyle bir saklama kabı almış Judy. Dörtlü. Kapaklı mapaklı. Bunu aldım ben, bu normalde şeyler için. İşte sandalyelerin ayaklarına falan konuluyor. Ama bende şey var, ne denir? Sound bar var. O camın üstünde durduğu için ses yapıyor. Bunları koymayı düşündüm. Bu da bir iki dolar falan. Bu ne?
That's gravy.
Bu gravy etler için. Sos. Başka Walmart. Evet. Bunu da böyle yırtalım. Çünkü acayip bağlamışız. Donat
Oh yeah.
almış üç altı tane.
It's a Krispy Kreme.
Donat
Mm-hmm.
altı tane. Bu ne? O pancake, pancake. Bu da pancake arkadaşlar.
Oh yeah.
Pancake yapmak için böyle karışım içinde işte her şey karışık. Bakalım ne kadar ödemişiz hepsine. Şöyle bir Judy kendine kahve almış. Ben kablo almıştım. Birazdan göreceksiniz. Bunları kabloyu duvara tutturmak için. Hem bundan aldım, bir de bu o, ne denir, sıcak yapışkan oluyor ya, tabancası var. Onlar için belki bununla tuttururum, belki böyle çakarım diye. <clears throat> Evet, Walmart'la devam ediyoruz. Şu kablo aldım. Ethernet kablosu. Bunu e, modemden router'a çekeceğim. Bilgisayara yakın. Hem de televizyona. E, ne kadar bu? Kaç metre? on beş on beş metre elli fit. Bunu da şuraya koyalım. Bir de yirmi beş fit aldım. Bu da yedi nokta altı metre. İki tane. Çünkü bir tanesini o router'ı şeyi router'ı şeye getireceğim. Televizyonun yanına, oradan bilgisayara bu kabloyla çekeceğim. Başka Walmart, evet. Şöyle Gio'nun maması. Bunu şuraya koyalım. Evet. Kola. Altılı. Hmm. beş yüz mililitre tanesi. altı tane var. I did that. Sonra şöyle bir un aldık arkadaşlar. Bu da dokuz, yaklaşık bir kilo. dokuz yüz yedi gram. bir kilo un. Benim krakerim. Ritz'in tuzlu krakeri. Ben çok seviyorum bunu. Böyle paketler halinde oluyor. Şöyle küçük küçük paketler halinde. İyi oluyor. Başka Walmart şu vegetable oil aldık. Yemeklere kullanmak için. Ee, bunlar şey, e, what was that?
Oh, I need that. It's like a, what do you call it?
That
Like a conditioner booster, make it smell nice.
bu güzel koksun diye çamaşırlar. Şöyle bir şey. Bu da çamaşır deterjanı.
I need that. I like that smell.
Walmart. Ha, Walmart'tan bir de şunu aldık arkadaşlar. Benim bilgisayar koltuğu. Şöyle bir şey. Bunu aldık. Bu da yirmi beş dolar falan herhalde. Hepsini yazacağım fiyatlarının altına. Zaten göreceksiniz. Ah, parmağımı acıttım. Şimdi bunu şey, sarımsak soyulmuş garlic ne kadar? bir kilo üç yüz altmış gram.
Like nine dollars.
bir kilo üç yüz altmış gram.
I better got it.
Bunu Sam's Club'dan aldık. Başka what we did from Sam's Club?
I just buy one lemon.
This one. Limon. How many?
Bu da bir kilo üç yüz altmış gram limon. Bunu da Sam's Club'dan aldık. Evet, bu domatesi de give me that one too. Domatesi de Sam's Club'dan aldık.
Did you get everything here?
How many pound is?
Let me see.
Gözle bir kilo dört yüz gram. bir kilo dört yüz grammış arkadaşlar. Okey. Bunu Walmart'tan aldık. Bunun da fiyatını koyacağım. Taze soğan. Anything else from Sam's Club? Nothing. That's it.
Yeah.
Ha, bu eti de Sam's Club'dan aldık. Bu et de görüyorsunuz fiyatını on bir dolar. Ee, yaklaşık bir kilo, bir buçuk kilodan fazla. Görüyorsunuz şey, steak, biftek kalınlığını da şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet. Bayağı büyük. Bir buçuk kilodan fazla. on bir dolar on iki sent. Şimdi Alibaba'dan aldıklarımıza geliyoruz arkadaşlar. Çekirdek aldık. bir, iki, üç paket tadımın tanesi dört dolar. üç paket çekirdek aldık.
Oh.
Şu Bulgar beyaz peyniri. How many kilo this? dört yüz grammış. Hı. Bu güzel oluyor bu beyaz peynir Bulgar. Avustralya'dayken de ben alıyordum. Şu Merve harika arkadaşlar. beş dolar doksan dokuz centmiş tulum peyniri Merve'nin. Ben Türkiye'de böyle tulum peyniri yemedim. <clears throat> Sivri biber aldım Alibaba'dan. Acı. Şey, bu ne? Vanilya. Vanilla powder. Ondan sonra karbonat. What's that? Papaya.
Yeah.
Bu da papaya diye bir şey. Sebze. This fruit or vegetable?
It's a veggie vegetable.
Bu vegetable şeymiş, sebzeymiş. Meyve değilmiş. Sonra başka ne aldık?
Hmm. Ananas suyu almış Judy. Ben sizlerin tavsiyesiyle kilik şalgam suyu aldım. Heh. Şu yoğurt harika arkadaşlar. Bunu da Alibaba'dan aldık. bir kilo sekiz yüz gram. Şöyle göstereyim. Anything else? What's that? Ha, bu Judy'nin Asya, Asya marketten aldığı şeyler.
Some kind of coconut something.
Is it Alibaba?
You can do it out. My monkey ball. Like ten dollars.
Bu da böyle As-, Asya marketten Judy'nin aldığı balık, işte şey shrimp, karides falan böyle top halinde yapmışlar.
They have fish, fish, squid, shrimp. Mm-hmm. I think this is fish.
You, you, you cooking this or?
Yeah, you know how I eat my mm-hmm.
Ha, bunu böyle kızartıp yiyor, bir şeyler yapıyor işte.
Every night.
Ben yemediğim için bilmiyorum. What's that?
Oh, my uh, coconut, <laughs> everything coconut.
Coconut. Bu da coconut e, gel içinde parçalarla birlikte Asya marketten.
Jill. Mm-hmm.
O anam bacaklarım ağrıdı.
Mm. Oh yeah, my bread.
Bu şey ekmeği Judy'nin.
Everything C D.
İki tane ekmek.
It has like a.
Bu da ne? Bu da coconut suyu.
Mm-hmm.
Bu kadar.
Oh, that's a.
Yok, bir tane daha bir şey var. Ha, bir coconut suyu daha. That's it. Evet arkadaşlar, işte bunları aldık. Bakalım ne kadar tutmuş hepsi. En sonunda fiyatı toplam olarak da göreceksiniz. Toplam ne kadar harcamışız. Kaç parça almışız onu belki siz hesaplarsınız. Belki ben yazarım kaç parça ve toplam ne kadar. Hepsinin altına tek tek yazacağım zaten. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.